En iddialı tahminleriyle, bilgisi ve tecrübesiyle, kararlı duruşu ve kişiliğiyle Şükrü Öğütlüoğlu.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'den hepinize merhabalar. on yedi Ocak Cuma günü bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Fakat çok güzel maçlar olmadığını şimdiden hatırlatayım. Lütfen çok mas çok fazla paralar basmayın. Kendinizi hafta sonuna saklayın. Bunu neden çekiyoruz madem öyle diyorsunuz? Çünkü soruyorsunuz Cuma video yok mu? Düşüncelerin nedir? Özelden, yorumlardan, Instagram'dan habire soranlar oluyor. En azından düşüncelerimi söyleyeyim. Ya tabii ben de çok fazla para basmayacağım. O gün yine tahminsiteplus nokta com'da yönetmenim şurada paylaşır. İddaa bölümündeki menüdeki e, yazar kombineleri bölümünden bir kupon tavsiyem olabilir. Yani normalde elli basıyorsanız beş on basın. E, hafta sonuna sermaye yapmaya çalışın. Ya hiç bulaşmayın ya da yüksek oran arayalım diye düşünüyorum ben. O yüzden sizler için beş tane maçla ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim. Instagram'dan bizleri mutlaka takip etmeyi unutmayın. Orada da hikayelerde duyuru ve bildirimler yapıyorum. Onu söyleyelim, yine videomuzun altında e, ana sayfada da var. Katıl butonuna katılarak bizlere cüzi miktarda destek olup aynı zamanda hafta sonları yapacağımız canlı yayınlara katılıp chatte e, yazabilirsiniz bizlere ve aynı zamanda topluluktan paylaştığım özel maçlardan da faydalanabilirsiniz diyelim. Onun dışında da iddaabilir nokta com yeni sitemiz yapım aşamasında, sadece girip inceleyin, önemli bilgilerden faydalanın. Üye olamayabilirsiniz çünkü güncellemeler devam ediyor, olabiliyorsunuz. Birçok kişi oldu da olamayanlar o yüzdendir, yani güncelleme devam ettiği için daha yüzde yetmiş beşi anca bitti. Sitemiz yapım aşamasında, ona da bir girip göz atabilirsiniz diyelim ve yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Şuradaki videoları müsait oldukça izlerseniz faydanıza olacak şeyler olacak efendim. İlk maçımız Ankaragücü Konyaspor mücadelesi. Son derece sıkıcı olmaya aday, iki beğenmediğim takımın mücadelesinde baktığımız zaman e, kimi yense şaşırmayacağımız bir mücadele. Çünkü Kocaman'ın da oynattığı e, futbol belli. Ankaragücü zaten yaptıkları belli ama ligin ikinci yarısının ilk maçı olmasından dolayısıyla E, mutlaka çıkış arayacaktır her iki takım da. Orgill'in sakatlığı çok önemli Ankaragücü'nde, onu söyleyelim. Konyaspor'da baktığımızda Ali Turan sarı kart cezası, bu da önemli ama ben Aykut Kocamanlı e, Konyaspor'un yollarda ayrılmamışken burada bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. E, sürpriz de değil aslında, iki kırka iki otuz beş vermişler. Hani iddaa bile seçememiş kimin favori olacağını ama tarafa girmeyelim bence. Gollerde şansımızı arayalım. Zaten düşük basacağız ya mesela. Zaten e, yüksek misli mesela üç maç bir araya getirip dört beş orana on lira basabiliriz mesela. Burada da benim tek tercihim olacak. Maçın iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyorum ben. Ya bir bir ya da bir tarafa dönse de bir iki ile döner ya da bir taraf bir sıfır öndeyken öbürü atmaya çalışırken öbürü atar iki sıfır biter gibi. Böyle üçten fazla gol çıkacağını düşünmediğim için ideal oranıyla iki üç gol tercih edebiliriz efendim burada. E, oranı ise bir altmış yedi, gayet ideal. İkinci maçımız Porto Braga mücadelesi var.
Ee, burada da yine Braga en son bizi kazandırmıştı biliyorsunuz. Tondela karşısında iki bir son dakikalarda getirdi. Yine golcü yapısıyla ve defansındaki hatalarla bizlere zaman zaman değindiğimizde kazandırmaya devam ediyor. Porto zaten malum evinde yedi maçtır kazanan e, bir takım. İki e, hücumcu takımın diyelim, hani burada yine Porto galibiyeti çıkabilir ama bizim bunu çektiğimiz sıralarda daha bülten güncellenip oranlar yoktu e, bu mücadelede ama yine bence yüksek oran açılabilir diye düşünüyorum. Burada iki buçuk üste gideceğim ben. Kuponumuzun birinde iki buçuk üst değerlendirebiliriz. E, Porto kendi evinde galip gelse de iki bir üç bir gibi galip gelebilir diye düşündüğümden iki buçuk üstün oranı da fena olmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden değerlendirebiliriz aynı fikirdeyseniz. Üçüncü maçımız Belçika'dan geliyor. Mechelen kendi evinde Standard Liège takımını ağırlayacak. Bunlar da ligin beşinci altıncı sırasında birbirine denk e, paralel e, performans gösteren ligin ilk yarısında iki takım. Mechelen kendi evinde tabii etkili ama Standard Liège'de yabana atmamak lazım ama sonuçta dört maçtır da kazanamayan bir Standard Liège var. Hazırlık maçlarını da Dortmund'la yapmışlar. sıfır sıfır bitmiş. Zwolle ile oynamışlar. iki sıfır yenmişler. Gör, baktığımız zaman Mechelen Köln'le oynamış, iki iki kalmış. Yine Mechelen Alkmaar'a beş bir yenilmiş. Tabii bunlar ölçü değil ama hani hazırlık maçlarıyla hazırlanmışlar. Burada e, ilk yarısında ligin oynadıkları maçlarda mesela Standard Liège'i evinde Mechelen yenmiş deplasmanda, yani Standard Liège'i. Şimdi burada Standard Liège'de mutlaka yenmek isteyecektir. Oranları yine belli olmayan bir mücadele. Burada ben her iki takımdan da gol bekliyorum. Sanki bu günün güvenilir maçlardanmış gibi geliyor. Maçlarındanmış gibi geliyor bana. Her iki takım birbirine gol atamazsa büyük sürpriz olur gibi geliyor bana göre. O yüzden burada karşılıklı gol var önereceğim ben kuponumuza. Yani beş maç vereceğim. beşi bir kupon değil bunların. Ya üç tanesini ya dört tanesini seçip kafanıza hangisi yatıyorsa onu değerlendirebilirsiniz. Burada da karşılıklı gol var alabiliriz. Ben de daha belirlemedim. Sitede o gün üç maç seçip ben de sizler için koyacağım. Bir diğer mücadelemiz Schalke Mönchengladbach mücadelesi. Almanya'da yine ikinci yarı başlıyor. İlk mücadele bu. Bu mücadeleye de baktığımız zaman önce şöyle bakalım. Schalke kendi evinde biraz daha favori görünüyor ama ligin ilk maçında Gladbach'ın evinde sıfır sıfır bitmişti mücadele ve Gladbach biraz daha iyi oynayan taraftı. Burada da yenilmemeye çalışacaklardır. Yenemeseler de çünkü ikinci sıradalar ve Leipzig'le iki puan fark var. E, liderliğe oynuyorlar. Belki şampiyon olamasalar da Şampiyonlar Ligi için ilk sıralara oynuyorlar. O şekilde söyleyelim. Yine ilk maçta oynadıkları düzenle mi oynarlar bilemiyorum. Hani daha çok dört üç bir iki şeklinde böyle Thuram ve Plea ileride, arkalarında Embolo şeklinde oynayabilirler. Schalke de o zaman dört iki üç bir ile oynamıştı. Yine e, Burgstaller'in formundan bahsedebiliriz ama burada biraz daha sanki Mönchengladbach oyunu kitlemeye çalışacakmış gibi geliyor bana. Bundan dolayı çok fazla gol çıkmazmış gibi geliyor. Her iki takımda baktığımızda Alexander Nübel kaleci kırmızı kart cezası Schalke'de, onu söyleyelim. Onun dışında Herhangi bir sakat cezalı görünmüyor. Siz yine Cuma günü bir bakarsınız güncel bilgilere. Burada ne yapabiliriz diye düşündüğümde yani maç ya bir sıfır ya bir bir en fazla. Çok fazla gol olmaz diye düşündüğümden üç buçuk altı bir otuz iki oranı var. İstiyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. İsterseniz de ilk yarıdan iki gol çıkmaz en fazla. sıfır ya da belki bir gol olabilir diye düşündüğümden ilk yarı bir buçuk altının oranı da bir otuz sekiz. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Yine gollü, golcü, gollü bir maç bekleyenler iki buçuk üstleri değerlendirebilirler ama ben kitleyeceklerini düşünüyorum. Cuma akşamı bir de sürprizlere de açık biliyorsunuz Cuma günleri. Aynı fikirdeyseniz bunu da kuponunuza alabilirsiniz. Aynı fikirde değilseniz ya hiç almayın ya da yüksek oran alacaksanız bak iki üç gole de gidebilirsiniz ha. Hani maç bir bire de kitlenebilir. O yüzden iki üç gol de sanki bir yetmiş orandan. Ben şahsen o gün iki kupon yaparım. Mesela Ankaragücü Konya iki üç golle Gladbach iki üç golü bir kupona denk getirebilirim. Porto Braga üst Mechelen, Mechelen Standard Liège var. Mesela Gladbach'ın da üç buçuk altına atıyorum, bu kupona koyarım ama iki üç golünü alternatif koyarım gibi kafamda düşünüyorum şu anda. Ve son maçımız Leganes Getafe maçını sormayın. Çok ilginç bir mücadele. sıfır sıfır da bitebilir. bir bir de bitip iki orandan karşılıklı gol varı da getirebilir. Hiç bulaşmaya gerek yok. Vazgeçtim ben de. Gece bir maçımız var. Son maçımız bu sıfır sıfır on beşte oynanacak Cuma gecesi son derece zevkli olmasını beklediğim lider Benfica Sporting Lisbon deplasmanında olacak. Bunların da son performanslarına yine baktığımız zaman Benfica deplasmanda yedi maçtır kazandığını görüyoruz. Benfica'nın performansı oldukça gayet iyi. E, Sporting Lisbon'da kendi evinde en azından gollere eşlik edebilecek kadar potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Porto'ya iki bir yenilmişti. Daha sonra Setúbal deplasmanından üç bir ile ayrıldı. Yine gollü, zevkli, tempolu mücadele bekliyorum. Her iki takımın gol atacağı ve karşılıklı gol varı da bu, e, bu maçla ilgili tercihimizi karşılıklı gol var olarak belirleyebiliriz diye düşünüyorum. Ben oranı şu anda çok e, bilmiyorum. Tabii belli olmadığı için. O yüzden e, normalde bir elli civarı oran bekliyorum ben bunda. Ha üste de gidebilir mi? İsteyenler hani ikinci kuponda üstü değerlendirebilir ama iki takımın da bir kere gol atacağını düşünüyorum. Dediğim gibi az önce hani e, ilk kuponda Standard Liège Mechelen'in varına biraz daha hani öne çıkardım ya mesela o kupona bu Lisbon Benfica'nın varını alabiliriz atıyorum. Aynı zamanda Porto Braga üstü de alabiliriz gibi şu an öyle düşünüyorum. İsterseniz üç maç ya da dört maç seçip bir kupon yapın. İsterseniz alternatifli iki kupon yapın. Ee, sizin için seçtiğim maçlar bu kadar. Dediğim gibi Leganes Getafe maçında aslında ilk aklıma gelip önereceğim şey şuydu. Hani maç sıfır sıfır ya da en fazla biri atarsa üstüne yatar bir sıfır biter diye. sıfır bir gol aralığı var ya, öyle bir seçenek de var biliyorsunuz. Çok kullanmıyoruz ama bir yetmiş oran vermişler. Normalde bu kadar düşük olmaz. Ya onu kullanın, yani hiç güvenmiyorum, ya da yüksek oran arayacaksanız iki takımın da gol atmasına atın ki karşılıklı gol var, iki orandan gelsin. Fikrim o şekilde, yani soracak olduğunuz için söylüyorum. Yoksa benim bültenimde değil. Ben sadece beş maç sizler için yorumlamaya çalıştım. İnşallah üç tanesini kupona denk getiririz. Kupon şansımız yanımızda olur inşallah. Bunun bir şans oyunu olduğunu unutmayın. Hiçbir zaman garantisi yok. Dediğim gibi çok fazla gol beklemediğiniz maçta üç beş sekiz tane gol çıkabilir.
Ee, çok maç beklediğiniz, gol beklediğiniz maç sıfır sıfır bitebilir. O yüzden sizler de yorumlara düşüncelerinizi yazarsanız güzel olur aslında. Herkes orada etkileşime girer. O fikrini söyler, bu fikrini söyler. Bir kupon oluştururuz aşağıda en azından. Like'larınızla bizleri desteklemenizi e, rica ediyoruz bu arada. Çünkü like yaptıkça siz bize, biz para kazanmıyoruz ama önerilenlere daha çok insana ulaşabiliyoruz. Onu söyleyelim. Onun dışında Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bunları söylemiştik. Yeni arkadaşlarımız şuradaki videoları izlemeyi unutmasınlar. Onun dışında söyleyeceğimiz bir şey kalmadı herhalde. Videolarımıza abone olarak bizleri takip ederseniz şurada fotoğrafım çıkıyor video biterken biliyorsunuz. Video biterken yanımda çıkan fotoğrafa tıkladığınızda abone olduğunuz zaman ve zil işaretine bastığınızda da her yeni video yüklendiğinde bildirim gelir efendim. Teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar, hayırlı cumalar diliyorum. Hafta sonu inşallah daha güzel maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.